Çocuklarıma ne diyeceğim ben çocuklarıma ne diyeceğim? Bak hele ya. Bak hele ya. Eline, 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 eline. Eline çıkma ya. Allah ölmüş ya Rabbi, ölmüş ya Rabbi ya. Ya Rabbi ölmüş, yemin olsun ölmüş, yemin olsun ölmüş. Eline bak eline, kurban olayım abi. Abi benim yemin olsun. Abi kurban olayım. Abi bir çıkarın bir kurban. Bir çıkarın abi, Allah kurban olayım ya. Anam ben ne anlatacağım insanlara şimdi ya Rabbi. Ben ne diyeceğim insanlara ya? Kurban olayım, çekelim abi. Yalvarıyorum çekelim bizim abi. Ben var daha 2 yaşında çocuğum var işte. Kurban olayım ya. Ölmüş, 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 ölmüş. Yemin olsun ölmüş ya. Eline çıkmaya Allah ölmüş ya Rabbi, ölmüş ya Rabbi ya. Ya Rabbi ölmüş, yemin olsun ölmüş, yemin olsun ölmüş. Eline bak eline, kurban olayım abi. Abi benim yemin olsun. Abi bana ne diyeceğim? Eline bak. Oy. Niye yaptın ya, ne oldu ya? Niye bunu yaptın ya?
Abi yaklaşma.
Abi dur. Bir çıkarın bir kurban. Bir çıkarın abi, Allah kurban.
Kaburu bağlı.
Anam ben ne anlatacağım insanlara?
Evet arkadaşlar şu anda.
Vallahi sağ olun.